Arkadaşlar bugün sizlerle Alkar videodan videolarını izleyeceğiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz Alkar'a da abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Polonya, yardım et! Cadı beni burada tutuyor. Ama şu an burada yok. Polonya kurtarmaya hazır. Saçını uzat Tamam Bakalım kaç like gelecek bu videoya Üzgünüm Polonya O beni zorladı Kutu <laughs> tek <laughs> <laughs> Her zaman çalışıyorum ama takdir edelim bile yok Kiminle bulayım <laughs> Mutlu yıllar özel günü unuttuğumuzu mu salladın? Bu da Doğum pasta Güzel pasta ama kendimi keserim Gerçekten beni önemsiyorlarmış Lezzetli kolayı açın sandısını alıyorum Haydi bakalım Şimdi başka bir videoya geçtik hadi başlayalım. Siparişinizi verdiniz mi? Kahvaltı menüsü için bir sorun var. Nedir? Burada servis edilen yemekler ne kadar taze? Oldukça taze. Almayın ya lütfen. Yarım Polonya lütfen. İyi. Yarısını da kendim ayırayım. Yarım Polonya lütfen. Hadi evlat söyle onlara sen gerçeksin sen gerçeksin. Türkiye yine kimsenin görmediği hayal arkadaşıyla konuşuyor. Onun için endişeleniyorum. O gerçek o gerçek. Üçüncü video ile devam. Selçuklu Devleti. ve Osmanlı İmparatorluğu Bizans'ın sonu çok güzel bir gün. İyi ki gelmişiz baba. Ama hala balık tutamadık ki. Oğlum balık tutmanın en önemli işi sabırdır. Sabretmeyi bileceksin. Bak yakaladım bir tane. Yakaladım ne balığı? Çok ağır bir balıkmış. <laughs> Yunan balığı çıktı. Hadi şimdi şuradaki videoya geçelim. Almanya. Birliğini alır mısın? Bir şartım var. Ne şartı? Yunanistan borcunu ödemiyor. Ulan Yunanistan. Tamam, o iş bende. Alo, Azerbaycan. Evet, Türkiye. Kardeşim, sana zahmet sopalarımızı getirsen. Her vakit kardeşim. Her şeyin bir evmeği var. Ya. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı istiyorsanız alt karada abone olmayı o unutmayın. Keşke şuna yüzme öğretmeseydim. Baksana, balık gibi yüzüyor. Hadi çıkaralım şunu denizden. Almayın ya. Artık Avrupa Birliği'nde miyim? Yunanistan'a ne oldu? Al da kendin gör. Hı. Avrupa Birliği'ne hoş geldin. Evet. Görüşürüz Almanya. Ve Yunanistan'ın hali. Bu video bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.